Covid on dokuz.
Ferdi Bey alabilir miyim?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Kendim yaptım yani. Gıda alerjisi oldu. Kendim yaptım. Geldim geçen alerji doktoruna görebilirsen doktoruna. Şey yapmadım. Kendini yazık mesela. E-Nabız'a kendini yaz. Gel. Bak. Bay bay. Öyle bir şey yok. Çok tehlikeli tabii canım. Tabii tabii onu ben gördüm. Onu o hastanede yaptırdı. Yaptılar yeni aldım. Teşekkür ederim. Evet. Bir şey yok yani. Değil mi?
Evet, Ferdi Bey aşı olmakta şu anda.
Reis çekiyor musun?
Reis çekiyorum.
Abla da çekti telefonda. Sen de çek.
İğne ucunu falan da değiştiriyorum. Acı fazla olmasın diye. Kolunu şöyle bükersek daha az acı olur ve kas daha ortaya çıkıyor o zaman. Kuru diyorlar. O yüzden alkolle silmiyoruz. Kuru pamukla.
Ha, ben de Sağlık Bakanlığı'nkini de silmediler.
Evet, kuru pamuk.
Dikkat ettim.
Evet, kuru pamuk diyor dediler. O yüzden.
Dedim niye silmediler ya?
Normalde silinir aslında ama bunda sildirtmiyorlar.
Evet.
Geçmiş olsun.
Ferdi Bey geçmiş olsun.
Sağ olun.
Şifa olsun Ferdi Bey.
Allah razı olsun hemşirem. Elinize sağlık. Türker Bey teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ferdi Bey ne düşünüyorsunuz?
Abi aşımızı olduk. Bütün Türk halkına aşı olmasını e, rica ediyorum. Herkes aşısını yaptırsın. Devletimizin sunduğu imkanlardan yararlansın. Onun dışında bir yan etkisi yok şu ana kadar. Çan Çin Hagani Çon Şen Çon Çin Çan Çon Hagani Şan
Ümit Bey siz ne düşünüyorsunuz? Ümit Bey bir şey düşünmüyor galiba. Sıkıntı yok diyor.
Çan Çin Çon Çan Çin Çon
Kolunuz ağrıyor mu Ferdi Bey?
Yok süper.
Bir zararını gördünüz mü?
Ağrı, sızı hiçbir şey olmuyor. Kuru pamukla yapıldı.
Sıkıntısı yok, ağrıyor.
Ümit Bey'in keyfi yerinde gibi gözüküyor.
Ümit Bey'in kolundan kan dökmesi var yalnız.
Ümit Bey?
Kolunda bir kanlanma olmuş sanki.
Ümit Bey, kameraya sallar mısınız? Kolunuz ağrıyor mu Ümit Bey? Tavsiye ediyor musunuz aşıyı? Normal.
Her şey normal. Stabil. Girerken nasılsa şimdi aynı.
Sorun yok değil mi?
Hiçbir sıkıntı yok. Bir sorun yok yani.
Tavsiye ediyorsunuz yani. Ferdi Bey tavsiye ediyorsunuz galiba.
Herkese. Herkese tavsiye.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun Ferdi Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.